Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Geçen dersimizde manyetizma 1 kısmında manyetik alan işledik ve akım geçen bir düz telin çevresindeki manyetik alanı gördük. Şimdi bugünkü dersimizde akım geçen halka bir telin manyetik alanını göreceğiz. Mesela bir tel bu şekilde bükülmüş ve üzerinden bu şekilde bakın I akımı geçiriliyor. Akımın yönü şu, halkada şu şekilde dolanıyor. Şimdi arkadaşlar burada bizim sorumlu olduğumuz şey bu halka telin merkezi. Yani halkanın merkezi O noktasındaki manyetik alanın yönü ve büyüklüğünü hesap etmek ve bulmak. Şimdi yönünü nasıl bulacağız? Beraber yapalım. <clears throat> Şimdi halka telde manyetik alan yönünü şöyle buluyoruz arkadaşlar. Dört parmak, bakın dört parmakla halkada akımı takip ediyorsunuz. Yani avuçluyorsunuz. Şu şekilde gösteriyorum. Bakın şu şekilde. Baş parmağımız O noktasındaki manyetik alan yönünü gösteriyor. Yani O noktasındaki manyetik alan yönü sayfa düzlemine dik ve sayfa düzleminden içeri doğrudur. Şimdi arkadaşlar bakın burada <clears throat> O noktasındaki manyetik alan içeri doğru dedik. Şimdi eğer bize şu noktalardaki manyetik alan yönünü de sorsa içeri diyoruz. Ama bu noktalardaki manyetik alanın büyüklüğünü bize sormayacaktır. Yani bizim sorumlu olduğumuz yer O noktasındaki manyetik alan yönü ve büyüklüğüdür. Evet. <clears throat> Gelelim şuna. Bakın yine bir halka tel. Yani tel bükülmüş, halka yapılmış. <clears throat> Akım bu şekilde halkada dolanıyor. Ve biz O noktasındaki manyetik alan yönünü bulacağız. Dört parmağımızla akımı avuçluyoruz arkadaşlar. Bakın halkanın üzerine dört parmağımızla akımı avuçladığımızda baş parmağımız manyetik alan yönünü gösteriyor. Yani burada manyetik alan yönü sayfa düzleminden dışarı ve dik sayfa düzlemine diyoruz. Şimdi burada mesela şu noktadaki manyetik alan yönü de dışarıdır. Şu noktadaki de, şu noktadaki de, şu noktadaki de. Bu halkanın dışarıdaki manyetik alan yönünü hani yön olarak belki yorum sorulur, karşımıza gelir. Bu akım böyle devam ederken halkada içerideki manyetik alan yönü dışarıysa dışarıdaki manyetik alan yönü de içeridir diyebilirsiniz. Mesela burada halkanın içerisindeki manyetik alan yönü içeri doğruysa halkanın dışındaki yani şu noktada, şu noktada, şu noktada da, şu noktada da manyetik alan yönü sayfa düzleminden dışarı doğru diyebiliriz. Ve arkadaşlar manyetik alanın büyüklüğünü 2K pi I bölü R'den buluyoruz. Yani biliyorsunuz çember, halka, daire işin içine girerse pi sayısı devreye giriyor diyoruz.
Burada da aynen arkadaşlar manyetik alan akıma, yarıçapa ve K manyetik sabite bağlı. Burada manyetik sabitin ne yani 10 üzeri eksi 7 alıyoruz ama boşluk veya hava ortamı varsa 10 üzeri eksi 7 alıyoruz. Eğer burası tahtaysa yani veya suysa veya daha başka bir maddeyle kaplıysa K değişecektir. Yani bunun nedenini bir daha söyleyeyim. Mesela şöyle düşünün. Bir mıknatıs var. N kutbu diyelim burası. Şöyle düz çizeyim de. Şimdi şurada toplu iğneler var diyelim. Tamam mı? Şimdi bu mıknatıs bu toplu iğneleri güçlü bir şekilde çekecektir kendisine doğru. Doğru mu? Evet. Burada hava varken mi daha kuvvetli çeker yoksa buraya bir tahta koyduğumuzda mı? Tabii ki hava varken daha kuvvetli çeker. Yani hava varken manyetik alan yani çekim daha büyük. Tahta koyduğumuzda burada K değişiyor arkadaşlar. Yani çekim daha azdır. Yani buradaki K yine yorum sorularında karşımıza gelirse ortamın cinsine de bağlı diyoruz. Evet. 2K pi I bölü R'den buluyoruz. Pi hani bize 3 alın diye zaten örneklerde göreceğiz. Pi'yi genelde 3 alırız diyoruz. Bakın bir halka tel bölünmüş şu şekilde, yani şu şekilde tel bükülmüş diyelim veya R yarıçaplı. Şimdi arkadaşlar akım şu şekilde geliyor. Bakın bizi burada ilgilendiren O noktasındaki manyetik alan yönüdür. Yani halka tammış gibi düşünüyoruz. Dört parmağımızla akımı takip ettiğimizde baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösteriyor. Yani sayfa düzleminden dışarı. Peki büyüklüğünü nasıl bulacağız? Büyüklüğünü şöyle. <clears throat> Halka tam olsaydı 2K pi I bölü R diyoruz. Yarısı olduğu için yarısını alıyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2. Mesela burada da şöyle akım geliyor. Bakın burası dik. Halka tammış gibi akımı avuçluyorum. Burada manyetik alan yönü dışarı doğru ve büyüklüğünü 2K pi I bölü R. Bu halkanın 4'te 1 olduğu için 1 bölü 4'ü diyoruz. Peki burada sorularda bazen kafamız karışabilir. Hocam burada düz teller var. Bu düz tellerin O noktasındaki manyetik alanının büyüklüğünü, yönünü nasıl bulacağız? Bakın bu düz tellerin uzattığımız zaman nereden geçiyor? O'dan. Onun için bunların O noktasında manyetik alanı yoktur. Yani şunun da manyetik alanı yoktur O noktasında. Çünkü uzattığımızda O'dan geçiyor arkadaşlar. Bu tellere manyetik alan hesabında almıyoruz diyoruz. Evet. <clears throat> Halka telde manyetik alanı arkadaşlar bu şekilde buluyoruz. Şimdi örneklere geçelim. Bakın <clears throat> aynı maddeden yapılmış Aynı kalınlıktaki şekildeki halka teller özdeş üreteçlerle bağlanmış. Şimdi bu soruyu ben yazdım. Şöyle yani <laughs> parantez içerisinde veya soru daha açıklamalı olabilirdi. Şuradaki tellerin bir manyetik alanı yok. Yani bunu ihmal edilecek diye not almamız gerekiyor. Tabi buradaki mantığı anlatacağız biz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şu şekilde akım böyle ne yapacak? Devreyi dolanacak. Çok iyi. Burada da bu şekilde akım devreyi dolanacak diyoruz. Şimdi burada manyetik alanı biz 2K pi I bölü R formülünden bulacağız. Şimdi akımları bulmamız gerekiyor. Peki akımı nereden bulacağız? Biliyorsunuz Ohm kanunu V eşittir I çarpı R. V'ler aynı. I'ları bulmam için dirençleri bulmam gerekiyor. Yani elektrikle iç içe sorulmuş bir soru. Rho L bölü A'dan arkadaşlar. Bakın uzunlukla şimdi Rho aynı maddeden aynı kalınlıkta olduğu için Rho aynı. Aynı kalınlık bu da gitti. Aynı. O zaman uzunluğuna bakıyoruz. Bakın 2 pi r yani 2 pi r uzunluğunun direnci R ise 2R'nin yani 2 pi 2R'nin yani direnci 2R'dir arkadaşlar. Yani buradan I akımı geçiyorsa bakın yani V eşittir I çarpı R diye düşünürsek veya bunun direnci neydi? 2R'ydi. 2R'den I akımı geçsin. Demek ki V'miz 2IR. Burayı düşünürsek arkadaşlar V'miz 2IR olduğuna göre R ise buradaki akım 2I'dir. Tamam, akımları bulduk. Şimdi Z noktasındaki manyetik alanın büyüklüğünü ve Y noktasındaki manyetik alanın büyüklüğünü sormuşuz. Artık yazabiliriz. Bakın BZ 2K pi 2I bölü R. Şimdi BY'ye bakalım. 2K pi arkadaşlar geçen akım I bölü 2R. Oranladığımızda BZ bölü BY'nin 4 olacağı karşımıza geliyor. Yani arkadaşlar sadece burada <clears throat> aynı maddeden yapılmış aynı kalınlıktaki tel diyerek dirençlerini yani R'ye 2R oranını görüp akımları bulacağız ve manyetik alanın formülünden yerine yazacağız. Hepsi bu. Yönünü sorsaydı arkadaşlar Z noktasındaki manyetik alan yönü içeri. Burada da Y noktasındaki manyetik alan yönü içeri diyebilirdik diyoruz. Evet. Şimdi gelelim bir başka soruya. Bakın burada sayfa düzleminde bir sayfa düzleminde halka bir tel ve sayfa düzleminden dik ve içeri doğru bir düz telin O noktasında oluşturduğu manyetik alanını bize soruyor. Kaç K I bölü R'dir? Şimdi bu tarz sorularda ne yapacağız? Bakın X, Y, Z diyelim. <clears throat> İlk önce arkadaşlar yön göstereceğiz dedik hep.
Şimdi X telinin manyetik alanı bakın şöyle yapıyorduk düz telde. Baş parmağımızı koyuyoruz akıma. Dört parmağımızı yani O noktasını sorduğu için dört parmağımı O'ya doğru uzatıyorum. Tırnağımı büküyorum. Bakın manyetik alan yönü içeri doğru. Hemen buraya yazıyorum. X telinin manyetik alanı içeri doğru. Şimdi Y teline bakıyorum. Bak baş parmağım akım. Dört parmağımı istenilen nokta yani O noktasını sorduğu için dört parmağımı O'ya uzattım. Tırnağımı büktüm şöyle. Yani arkadaşlar B'ye bu tarafa biliyorsunuz manyetik alan tele çizilen doğruya dikti. Yani B'ye budur diyoruz. Şimdi Z teli şu arkadaşlar. Bakın. Akımı avuçluyorum halka üzerinde. Halka üzerinde avuçladım. Baş parmak manyetik alan yönünü gösteriyor. Bu da BZ. Şimdi yazıyorum. X'in manyetik alanı 2K 9I bölü bakın O'ya olan uzaklığı 3R. Buradan 6K I bölü R çıktı. Şimdi Y teline bakalım. Y teli burada. Hemen 2K 12I bölü 3R. Bu da 8K I bölü R çıktı. Şimdi Z teline bakalım arkadaşlar. <clears throat> Tabii BY'yi yanlış göstermişiz. Şöyle. Burada doğru gösterdik de buraya yaparken bu B'ye. Şimdi BZ'ye bakıyorum. Şu şekilde akımı avuçladığımızda dışarı doğru demiştik. Hemen değerini yazıyoruz. Halkada bakın 2K pi vardı. Pi 3 al diyor bize soru. Ve 4i bölü R. Şimdi arkadaşlar burası 4i bölü R. Yalnız burada tam halka değil bu. Bu tam halka için, yarım halka olduğu için 1 bölü 2'si diyoruz. Bunlar giderse burada 12K I bölü R. Şimdi ilk önce aynı yönlü ve zıt yönlülere bakıyorum. BX ile BZ biri sayfa düzleminden içeri, biri dışarı. Yani birbirine zıt. Biri 6, biri 12. Demek ki 6K I bölü R sayfa düzleminden dışarı. BY bu tarafa doğru. Bakın 8K I bölü R. Şimdi burada hemen şöyle gösterelim. Bakın B'ye sayfa düzleminden, özür dilerim. 6K'İ bölü R sayfa düzleminden dışarı. B'ye böyle. Gördüğümüzde yani birbirine dik. Aradaki açıyı görebiliyoruz. 90 derece. Yani 6, 8, 10 diyoruz bileşkeye arkadaşlar. Yani O noktasındaki bileşke manyetik alan 10K I bölü R deriz.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir soruya bakıyoruz. Sayfa düzleminde bulunan merkezleri çakışık ve O noktası olan X ve Y halka parçaları veya yayları da diyebilirdi. Üzerinde şekildeki gibi akım geçiriliyor. Buna göre O noktasındaki bileşke manyetik alanın büyüklüğü kaç Ki bölü R'dir diyor. Pi'yi de 3 alınız diyor. Şimdi arkadaşlar akım şu şekilde ne yapıyor? Tellerin üzerinden geçip gidiyor. Şimdi baktığımızda 1, 2, 3, 4 ve 5 parça tel var. Şimdi bakın şu düz tel, şu düz tel, şu düz tel. Şimdi bunların uzantıları O'dan geçtiği için bunların O noktasında bir manyetik alanı yok. Evet. Şimdi daha önce söylemiştik. Eğer bir telin uzantısı bir noktadan geçiyorsa o telin o noktada bir manyetik alanı yok demiştik. Onun için burada sadece X ve Y yaylarının manyetik alanı var. Bakın. Şimdi bunlar nedir? Yay. Yani halka parçası. Halkaların manyetik alanını biz 2K pi I bölü R çarpı alfa bölü 360 diyorduk. Yani alfa dediğimiz kaç derece, yani kaç, yani yay kaç tam halkanın kaçta kaçı, ona bakıyorduk. Kuralımız buydu. Şimdi ilk önce yön belirleyin dedik. X halkasının bakın, yani X yayının şu şekilde akımı avuçladığımda, bakın akımı avuçladığımda şu şekilde baş parmağım manyetik alan yönünü, yani sayfa düzleminden içeriği gösteriyor. Yani X telinin manyetik alanı sayfa düzleminden içeridir arkadaşlar. İlk önce yön gösteriyoruz. Şimdi bir de Y halkasının var dedik. Y yayının var. O noktasında manyetik alanı dedik. Y yayını şöyle akımı avuçladığımızda bakın baş parmağımız nereyi gösteriyor? Dışarıyı. Yani manyetik alan sayfa düzleminden dışarı diyoruz. Ve bu da B'ye. Şimdi değerlerini bulacağız. Bakın bunlar vektör. Zıt yönlü olduğu için bileşkeyi bulurken ne yapacağız? Çıkartacağız. Biri içeri biri dışarı. Hemen yazıyorum. 2K P'miz 3 arkadaşlar. 12i çarpı. Şimdi X yayının yarı çapı gördüğümüz gibi 2R bölü 2R. Şimdi X yayı 60 derecelik yay. Yani tam halka 360. 60 derecelik yay 6'da 1'idir. Yani 1 bölü 6 diyoruz. Şunların çarpımı 12. Bunlar gitti. Yani 6K I bölü R deriz. Şimdi Y yayına bakalım arkadaşlar. Y yayı bakın sayfa düzleminden dışarı doğru yönünü söylemiştik. Hemen değerini yazıyorum. 2K pi, P3 aldık. Öyle demişti. 12i bölü Y yayı 30 derecelik yay. Arkadaşlar Yarıçapı tabii 3R, onu yazalım. 30 derecelik yay 360'ın 1 bölü 12, yani 12'de 1'i. Bunlar gitti, bunlar gitti. Yani 2K I bölü R deriz. O zaman arkadaşlar X'inki 6, Y'ninki 2Ki bölü R. Zıt olduğu için ne yaparız? Vektör yapıyoruz sonuçta. O noktasındaki bileşke manyetik alan arkadaşlar sayfa düzleminden içeri ve 4Ki bölü R çıkar diyoruz. Yani aslında zor gözüken bir soru oldukça ne çıktı? Kolay bir soru çıktı. Şimdi bobinin manyetik alanı, akım makarası da diyebiliriz, self de diyebiliriz arkadaşlar. Bir bobin üzerinde bakın bir demir parçası, iletken bir madde. Bu önemli. En son o noktaya değineceğiz zaten. Bakın I akımı geçiriliyor. Şu şekilde I akımı geçsin. Şimdi burada arkadaşlar bakın burada bobinde aslında yani birden daha fazla halkalar var. Biz halkaların manyetik alanını nasıl buluyorduk? Sağ el kuralına göre şu şekilde dört parmakla akımı halkanın yani üzerindeki akım yönünde avuçluyorduk. Yani takip ediyorduk. Avuçladığımızda baş parmak manyetik alanın yönünü gösteriyor. Yani manyetik alanın yönü bobin üzerinde yani şu şekildedir. Şu şekilde gösterdik. Yani B şeklinde. Bu böyle de çizilebilir tamamen. Yani bobinin her noktasında manyetik alan yönü sağa doğru deriz. Ve bu manyetik alan arkadaşlar 4K pi I bölü L. L bu sarım telleri arasındaki uzunluktur arkadaşlar. N de sarım sayısıdır. N burada sarım sayısı. Arkadaşlar yani bir tanesininki bu. N tane varsa N tanesininki bu diyebiliriz. Aslında burada şöyle de bir ifade gelebilir sorulara, dikkat edin. N bölü L dediğimiz şey nedir? Birim uzunluktaki sarım sayısı demektir. Sarım sayısı. Bazen bakın cümleyi yani soruyu böyle sorarsa birim uzunluktaki sarım sayısı şudur derse yani N bölü L oranlısı vermiştir sana. Oradan ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Bakın bu bir ayrıntıdır. Dikkat etmek lazım. Soru olarak gelebilir. Uyarıyorum size. Tamam. Şimdi <clears throat> peki bobinin yani akım makarasının veya selfin manyetik alanı neye bağlıdır? Tabii ki sarım sayısına bağlı, akıma bağlı, sarım telleri arasındaki uzunluğa bağlı, bir de K'ya bağlıdır arkadaşlar. Bu daha önce yine söyledik. K yani parantez içerisinde 10 üzeri eksi 7 diye verilir size. Şimdi Arkadaşlar 10 üzeri eksi 7 boşluğun manyetik geçirgenliğidir. Manyetik sabitidir. Eğer burası başka bir madde ise yani bu K ne yapar? Farklı bir değer alır. Onun için bu bobinin bulunduğu ortamın cinsi, yani şu tahta olsaydı K'mız farklı bir değer olurdu arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani bu içindeki madde iletken bir madde ise bunu düşünebilirsiniz. Eğer farklı bir madde ise, iletken değil yalıtkansa veya yarı iletken bir madde ise bu K değişkendir. Yani buradaki maddenin cinsi de önemli diyoruz. Peki <clears throat> gelelim. Başka nasıl? Yorum sorusu olarak gelir arkadaşlar. Der ki mesela işte sarımlar daha sıkı sarılırsa, yani şuradaki x mesafesi azaltılırsa, şimdi sarımlar daha sıkı sarılırsa L azalır. Çünkü birbirine ne yapacaktır? Yaklaşacaktır. L azalıyor. Aynı oranda sarım sayısı da ne yapacak arkadaşlar? Artacaktır. Yani her halükarda manyetik alan artmış olacaktır diyoruz. Eğer sarımları daha seyrek sararsak L artar, N azalır, haliyle manyetik alan azalır diyoruz. Peki üreticinin gerilimini artırırsak arkadaşlar akım artacak, manyetik alan artacaktır. Direnç değeri artarsa V eşittir I çarpı R'den düşünürsek direnç artarsa akım azalır, manyetik alan azalır diyoruz. Şimdi bu konuda bize soru hesaplama olarak sorulmayacak. Ya yorum sorusu olarak sorulacak ya da arkadaşlar indüksiyon, öz indüksiyon, Lenz yasası, akım makarası, yani bobin üzerinde çok soru gelir. Onun için oranın temelini oluşturur. Buna dikkat ediyoruz. <clears throat> Şimdi bu manyetik alan <clears throat> oluşturuyorsa bu bir mıknatıs gibi davranır. Manyetik alan N'den S'ye doğrudur. Yani bu kutup N kutbu, bu kutup S kutbudur. Mesela şurada bir anahtar var diyelim arkadaşlar. Bu anahtar açılırsa tabii ki akım yok olacağından manyetik alanda yok olacaktır. Bunun diğer bir ismi de elektromıknatıs diyebiliriz arkadaşlar. Bu nerede kullanılıyor derseniz hemen hemen <clears throat> hayatımızın birçok noktasında bu eski kapı zillerinde mesela otomatik açılır kapanır kapılarda. Şimdi fotoelektrik akımı etkili ama şimdi fotoelektrik akımı yani tel bir bobine bağlı arkadaşlar. Birini algıladığı zaman ışıkla yani fotoelektrik akımı oluşuyor. Fotoelektrik akımıyla ve bu yani bobin elektromıknatıs özelliği kazanarak ne yapıyor? Kapıyı kendisine doğru çekiyor ve kapı açılmış oluyor. Yani arkadaşlar elektrikli birçok alette elektromıknatıs yani bobin kullanılır diyoruz. Evet, manyetik alan bu kadardı arkadaşlar. Ödevimiz şu. Yani manyetik alan sorularımızı düz tel, halka tel ve bobinin manyetik alan sorularını çözüyorsunuz. Bir dahaki dersimiz manyetik kuvvet. O derste görüşmek üzere. İyi günler.